Cep telefonunun hafızası dolmuş, özür diliyorum. Yarım kaldı. Şimdi devam ediyorum. Dolmuşla gitme olasılığımız bir bölü iki. Otobüsle bir bölü iki. Dolmuşla gidersek geç kalma bir bölü on. Otobüsle gidersek geç kalma P. Geç kaldığı gün otobüsle gitmiş olma üç bölü dört. Soruyu buradan devam edelim. Soruyu zaten biliyorsunuz. Bütün bilgileri buraya aktardık. İstenilen bölü toplam durum. S E'yi bulalım. S E'miz nedir? İstenilen, yani otobüsle gidebilir bir bölü iki, işe geç kalma olasılığı P. Dolmuşla giderse bir bölü iki olasılıkla dolmuş seçebilir. Dolmuşla giderse bir bölü on bizim toplam durumumuz S E'mizi verdi. S A'mız ne? İstenilen durum. Do- otobüse gitsin ve işe geç kalsın. Ve buna P A olayı diyelim ve bunun sonucu da üç bölü dört olarak soruda verilmiş. Artık her şeyi biliyoruz. Yerine yerleştiriyorum. bir bölü iki P bölü bir bölü iki P artı bir bölü iki bir bölü on eşittir üç bölü dört. Burada bir bölü yirmi, bir bölü iki burada on ile genişlettik. on şu kısmı toplam durumu yapıyorum. on P artı bir bölü yirmi. bir bölü iki P ters döner biliyorsunuz. yirmi bölü on P artı bir, o da eşittir üç bölü dörtmüş. Dolayısıyla yirmi P bölü yirmi P artı iki eşittir üç bölü dört, seksen P altmış P artı altı. Anladık değil mi? İçler dışlar çarpımı yaptım. seksen P, yirmi P eşittir altı, P eşittir altı bölü yirmiden sadeleştirdik. iki ile sadeleştirsek üç bölü on. Bu sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkar.
üç tane torbamız var. Birinci torbada iki tane beyaz, dört tane kırmızı. Birinci torba diyelim. İkinci torbamız dört tane beyaz, iki tane kırmızı ve üçüncü torba. Burada da dört beyaz, beş kırmızı topumuz var. Önce rastgele bir torba seçeceğiz. Rastgele seçtiğimiz o torbadan rastgele bir top alacağız ve çekilen topun beyaz olduğunu biliyoruz. Beyaz olma şartı var. Çekilen topun beyaz olduğu biliniyor. Bunun ikinci torbadan alınmış olma olasılığı. Soruyu anladık. Rastgele bir torba seçeceğiz. Rastgele seçtiğimiz torbadan rastgele bir top alacağız. Çekilen topun beyaz olduğunu biliyoruz. Artık şartımız beyaz olma şartımız var. Bunun ikinci torbadan alınmış olma olasılığı. Önce S E'yi bulalım. Birinci torbanın çekilme olasılığı bir bölü iki. Sanki bu sorunun benzerini geçen haftaki e, videoda çektik diye hatırlıyorum ama bir kez daha tekrar etmiş olacağız en azından. İkinci, e, çekilen topun beyaz olma şartı var. iki bölü altı veya ne olabilir? İkinci torbayı seçebiliriz. bir bölü iki, pardon özür diliyorum. üç tane torbamız var. üç tane torbamız var. Çok özür diliyorum. bir bölü üç bu. İkinci torbayı seçtik. bir bölü üç olasılık. Bu torbadan beyaz top çekme olasılığımız dört bölü altı veya üçüncü torbayı seçebiliriz. bir bölü üç. Bu torbadan beyaz top çekme olasılığımız dört bölü dokuz. Bu bizim S E'miz. Bir de S A'yı bulmam lazım. S A ne? İstenilen ne? İkinci torbadan alınmış olma olasılığı bir bölü üç. İkinci torbanın çekilme olasılığı. Çekilen topun yine beyaz olma şartı var. dört bölü altı. Artık P A'yı bulabilirim. bir bölü üç çarpı dört bölü altı bu istenilen durum. bir bölü üç ortak parantezini aldım. iki bölü altı artı dört bölü altı artı dört bölü dokuz. bir bölü üçler birbirini götürdü. Bunları eşitlemem gerekiyor. Burası üç yaptı. dört ile bunu sadeleştirdik. iki bölü üç yaptı. Bunlar sadeleştirmez. Dolayısıyla dokuzda birleştirebilir mi? Bu yapıyı. Evet. üç, altı, dört daha üç burada. altı yaptı, dokuz yaptı. dokuz dört daha on bir yaptı. Değil mi? Yok, dokuz dört daha on bir yapar mı? on üç yaptı, özür diliyorum. on üç bölü dokuz yaptı burası. dört bölü altı, dokuz bölü on üç. on üç bölü dokuz yukarıya çıktığında ters döndü. Ve buradan artık işlemlerimi yapabilirim. altılar sadeleşti. Bu üç yaptı, bu iki yaptı. iki ile bu sadeleşti. altı bölü on üç benim sonucum olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorular var ama bu soruları isterseniz size ödev olarak verelim. Onun yerine rassal değişkenler hakkında yeni konuya geçiş yapmış olalım. Rassal değişken dediğim zaman olasılık konusunun devamı arkadaşlar. Şu an sadece teorik bilgi olarak vereceğim. İki tane rassal değişkenimiz var. Bunlara biz kesikli ve sürekli ifadelerini kullanacağız. Kesikli rassal değişkenler aslında birden fazla ama biz bunları da sizlerle iki alt kategoriye ayıracağız. Binom ve Poisson olarak ikiye ayıracağız. Kesikli rassal değişkenler. Sürekli rassal değişkenler ki istatistiğin en önemli konu başlığını oluşturacak ve biz bunlara normal dağılım adını vereceğiz. Kesikli rassal değişkenler sayılabilen unsurları ifade edecek. Farz edelim bir topluluktaki insan sayısı hakkında konuşmamız gerekiyor. Asla küsuratlı olarak oradaki insan sayısını ifade edemeyiz. Ya on kişi vardır, ya dokuz kişi vardır, ya on bir kişi vardır. Asla dokuz buçuk, on bir virgül yirmi beş, on virgül on sekiz gibi kişi sayısını belirtemeyiz. İşte sayılabilen, olasılığın sonuçları sayılabilen nitelikte ise biz onlara kesikli rassal değişkenler adını vereceğiz. Bir de sürekli olanlar var. Bunlar tartabildiğimiz, ölçebildiğimiz durumları ifade edecek. Diyelim ki boy uzunluğunuzu ölçmeye çalışıyoruz. bir virgül yetmiş iki santim diyebiliriz. bir virgül doksan dokuz santim diyebiliriz.
Bütün bunlar bizim kullanacağımız sayılabilen ve sayılamayan, sayılması yerine tartılıp ölçülebilen durumlar itibariyle bizim olasılık sonuçlarımız üzerinde kullanacağımız hesaplama şekillerini ortaya çıkartacak. Bunlardan binom dediğimiz kısım için öncelikle bizim binom olasılık dağılımlarından bahsedebilmemiz için bizim Bernoulli, Bernoulli deneyi yapıyor olmamız gerekiyor. Binom dağılımları, kesikli rassal değişkenler içinde bahsedeceğimiz binom dağılımları için öncelikle Bernoulli deneylerine ihtiyacımız var. Bernoulli deneyi dediğimiz şey bir olayın muhtemel iki sonucu olduğunu ifade eder. Muhtemel iki sonuçlu bütün deneyler birer Bernoulli deneyidir. Bir parayı havaya attığımızda muhtemel iki sonuç vardır. Ya yazı gelir ya tura gelir. Bir sınıftaki öğrencilerinin başarı ya da başarısızlıkları anlamında değerlendirildiği durumlarda biz iki sonuç hakkında konuşuruz. Ya başarılıdır öğrencilerimiz ya da başarısızdır. İşte bu deneylere biz Bernoulli deneyleri adını veriyoruz. Muhtemel iki sonuçlu bütün deneyler. Zayıf, şişman, uzun, kısa, başarılı, başarısız, yazı, tura, erkek, kız. Bütün bu deneyler Bernoulli deneyidir. Bu deneyler birden fazla kez, birden fazla tekrar ediyor ise artık biz dağılım olarak binom dağılımından bahsederiz. Dağılım binomdur. Ne zaman? Muhtemel iki sonuçlu deneyleri birden fazla tekrar ediyor isek. Biraz evvelki para deneyimize dönersek, parayı bir kez havaya attıysak yazı ya da tura gelecek. Bu bir Bernoulli deneyi. Eğer parayı üç kez havaya atıyorsak birden fazla tekrar etme durumu söz konusu deneyin. Artık dağılım olarak biz binom dağılımından bahsediyoruz. Bernoulli deneyini binom dağılımı haline getirdik. Eğer biz bu yaptığımız deneyi belirli bir zaman ya da belirli bir mekan içinde gerçekleştiriyorsak, belirli bir zamanda ya da belirli bir mekanda bu deneyleri tekrar ediyorsak bu dağılımlara da Poisson dağılımları adını vereceğiz arkadaşlar. Birim mekanda, birim zamanda gerçekleşen deneylerimizin dağılımları Poisson dağılımlarıdır. Bir kez daha tekrar ediyorum. Rassal değişken bir deneyin şansa bağlı sonuçlarının sayılabilir veya tartılabilir, ölçülebilir olduğu anlamında kullandığımız bir ifade. Rassal değişken dediğimiz zaman artık zihnimizde çağrışım yapması gereken bir deneyin şansa bağlı sonuçları. Zaten o şansa bağlı sonuçları dediğimiz kısım olasılığı ifade ediyor. O şansa bağlı sonuçların sayılabilir nitelikte olması veya tartılabilir, ölçülebilir nitelikte olması durumuna biz rassal değişken diyoruz. Sayılabilir nitelikte olması o şansa bağlı sonuçların kesikli rassal değişkenleri oluşturacak. O sonuçların tartılabilir veya ölçülebilir nitelikte olması sürekli rassal değişkenleri ifade edecek. Kesikli rassal değişkenler binom ve Poisson olarak ikiye ayrılacak. Binom dediğimiz zaman öncelikle bir Bernoulli deneyi yapmam gerektiğini bileceğim. Bernoulli deneyi demek muhtemel iki sonuçlu durumları ifade edecek. Yani o şansa bağlı sonucumuz iki farklı durum olarak karşımıza çıkacak. Biraz evvel de ifade ettim. Bir kez daha tekrar ediyorum. Yazı tura gibi, erkek kız gibi, başarılı başarısız gibi, iyi güzel gibi, iyi çirkin gibi, özür diliyorum, uzun kısa gibi, zayıf şişman gibi, bütün bunlar birer Bernoulli deneyi. Eğer bu deneyi birden fazla kez tekrar ediyorsam artık benim deneyim bir binom dağılımı deneyi haline dönüşmüş olacak. Eğer bu deneyi ben belirli bir zamana ya da belirli bir mekana sıkıştırarak o mekanda veya o zamanda gerçekleşmesini arzu ediyorsam dağılımın adına da Poisson dağılımı adını vereceğim arkadaşlar. Ve gelecek haftadan itibaren de artık bu binom ve Poisson dağılımlarıyla ilgili sizle konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.